İyi günler değerli seyirciler. Ben Profesör Doktor Selahattin Bakan, İnönü Üniversitesi Kamu Yönetimi, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü, Bölüm Başkanlığı yanında Siyaset ve Sosyal Bilimler Ana Bilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Bugün sizlere yirmi birinci yüzyılın eşiğinde bölgesel ekonomik örgütlerin önemi ve Avrupa Birliği'nin başarısı ya da başarısızlığını anlatmaya çalışacağım. Çünkü bölgesel ekonomik örgütler her iki dünya savaşından sonra özellikle Avrupa Birliği gibi kurumları ve kuralları olan bir örgüt olarak krizleri önlemede kısmen de olsa başarılı olmuştur. Son söyleyeceğim önce söyleyeyim. E, bu tür örgütlere niye ihtiyaç oldu? Onu anlatmamız gerekiyor öncelikle. Hızlıca bakacak olursak tarihe, ikinci demir dönemi dediğimiz atlı arabaların ve demirin icadıyla beraber Sümerler, Babiller gibi gevşek fakat güçsüz olmayan imparatorlukların yıkıldığını görüyoruz. Akabinde irili ufaklı Yunan dünyası başta olmak üzere dört yüz küsür tane kent devletlerinin oluştuğunu, kölelik düzeninin oluştuğunu, sınıfsal yapıların oluştuğunu görmekteyiz. Oysa kölelik düzeni ve sınıfsal yapıların dinle alakalandıran Batı dünyasının yanlışı olduğunu söylersek yanlış olmaz. Çünkü e, demir döneminde ortaya çıkan bu Aristo'nun görüşleri, özellikle köleler Tanrı'nın bize bir lütfudur demesi ve sınıflı bir toplumu öngörmesi demirin gelir dağılımını bozmasından kaynaklanmaktadır. Akabinde iki bin yıllık durağan bir hayat görüyoruz. Gerçekten iki bin yıl, tam merkantilist döneme kadar ve ondan sonra sanayileşmenin başlaması ve buharlı geminin icadıyla beraber kitlesel üretimin artmasıyla beraber yeniden sınıflı bir toplumun ortaya çıktığını, Roma İmparatorluğu'nun yıkıldığını, Sovyetler Birliği'ne bir şey olmadı mesela, Osmanlı'ya da o zamanlar bir şey olmadı. Çünkü tarım toplumuydular. Ama sanayileşen toplumların gelişen bu buhar gücüyle beraber ortaya çıkan e, mass production dediğimiz kitle üretimini e, eline geçiren burjuva diyelim, derebeyleri yeniden e, çitleme hareketiyle beraber kendi dükalıklarını, baronluklarını ilan ettiler. Haliyle tarih tekerrür etti.
Birincisinde kaleler yapıldı ok ve at sıçramasından korunmak için. İkincisinde de çitleme hareketi ve kendi güvenliğini sağlayan bir sığıntı ilişkisinin ortaya çıktığını ve bu kent devletlerinin de kitle üretimine müsait bir alan olmadığından ham madde ve pazar ihtiyacı dolayısıyla iç savaşların ortaya çıktığını ve bu iç savaşların neticesinde, bunları hızlıca özetledim böyle bir zeminini bilelim diye. İç savaşların neticesinde de e, otoriter düşünce sahiplerinin ortaya çıktığını görüyoruz. Başta Machiavelli olmak üzere Thomas Hobbes gibi, Jean-Jacques Rousseau gibi, Hegel gibi e, Avrupa'da faşist otoriter düşün, e, pratiğe yönelik görüşlerin ortaya çıktığını ve seküler düşüncelerin, özellikle Machiavelli'de böyle, haliyle yıkılan Roma İmparatorluğu'nun yerine İtalya'da beşe bölünen kent devletlerinden müteşekkil, dil birliği ve olan ancak din birliğini şart koşmayan, Thomas Hobbes da biraz farklı, o İngiltere'de biraz dine de e, ılıman bakıyor. Bir e, ulus devlet anlayışı ortaya çıktı. Ulus devlet aslında Avrupa'da ulvi bir ihtiyacın ürünü olmadığını söylememiz gerekir. Çünkü ulus devlet yıkılan ümmet devletlerinin üzerine Orta Çağ'daki kilisenin bizar olan halk, ki papa, kralları bile afaroz eden, krallar evlenirken bile papadan izin alması gerektiği bir durumun olduğu dönemden e, bizar olmuşlar. Haliyle bir Katolik e, dünyaya tepki. Zaten iki tür tepki var. Biri Anglo-Sakson Protestan tepki, bir de kıta Avrupa'sının seküler tepkisi. Tamamen dini dışlayan. O yüzden kıta Avrupa'sında çatışmacı siyasal kültürün ortaya çıktığını görüyoruz. Uzlaşmacı siyasal kültürün de İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, işte İsveç, Norveç, Finlandiya ve Avrupa'ya en yakın olan Danimarka'da görüyoruz. Haliyle ulus devletin aslında oluş, oluşması ölçeğe verimi sağlamayan kent devletlerinin buhar gücüne ve kitle üretimine müsait alan yaratmaktır. Bunun için de üç yüz küsür bin kilometre toprağı olan ve yirmi beş otuz milyon nüfusu olan ve ortak dili olan devletler uluslaşma sürecine girdiler. Onun için uluslaşma sürecini ulvi bir merkeze Avrupa'da bağlamak doğru değil. Avrupa milliyetçiliği de Doğu toplumlarının milliyetçiliğinin farklı olduğunu görüyoruz. Bizde milliyetçilik biraz gelenek, biraz örf, biraz adet ve din de içerir ama Avrupa'da öyle değil. Onun için Avrupa'da zaten Vahşi Batı'da ulvilik aramanın yanlış olacağını söylersek de yanlış olmaz. Çünkü kömür dönemiyle beraber yeniden işte Kunta Kinte'leri duyuyoruz. İşte torunu bile konuşuyordu geçen yirmi yıl öncesinde. Köle ticaretinin yeniden başladığı, sınıflı toplumun yeniden başladığını, haliyle kömür dönemin, demir döneminden kömür dönemine geçişte yeniden benzeri şeyler olduğunu, kent devletleri ve baronlukların yeniden kurulduğunu ve bu iç savaşlar neticesinde de kent devletlerinin kurulduğunu görüyoruz. Özellikle iç savaşların en sancılı geçtiği yer Almanya. Çünkü İngiltere otuz yıl iç savaştan sonra kendine gelmiş ve kolonileriyle beraber kapitalist sistemin kendi kendisini yineleyememesi durumunu bertaraf edip konsolide etmiş ve iyi kötü devam etmiştir. E Fransa yine öyle, kolonileri var, İspanya öyle, Portekiz öyle. Kapitalist krizi biraz geciktirmişlerdi. Ancak Almanya kolonisi olmayan bir ülke. Bunun da tabii nedenleri var. Ruhr Havzası'nda kömür ve madenlerinin, demir madenlerinin bol olması, atlı olmaları, yani şövalye olmaları, denizci olmamaları, e, Sen Nehri'ni geçip Fransızları devamlı taciz etmeleri, e, haliyle yüz yıl savaşlarına katılmış olmaları ve bu kolonyal dönemde dışarı çıkma gereği e, çıkamamaları, e sonra çok dini bütün olmamaları, ilahi kelimetullah için, yani Hristiyanlığı yaymak için gitme gereği de duymamaları gibi nedenlerle Almanya kolonyal bir devlet tarihte olmamıştır. Zaten dikkat edersek İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki o eksi işsizliği gidermek için Fransa, İngiltere kendi kolonilerinden işçi alırken e, Almanya Türkiye'den işçi alma gereği duymuştur. Çünkü kolonisi yoktur arkadaşlar. Haliyle kapitalist krizin e, ortaya çıkması, işte tabir caizse büyük balığın küçük balığı yutması ve küçük balık bitince de büyük balığın aç kalması krizdir işte. Bu kapitalist kriz bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında nüksettiğinde ortaya çıkan ulus devletlerin de kendi kendine yetmediğini gördük. Çünkü ulus devletler bina edilirken birbirlerini ötekileştirecek şekilde bina edildiler. Haliyle birbirleriyle işbirliklerinin yok denecek kadar az olduğu, çatışmacı bir yapıda karşılıklı bağımlılığın olmadığı, realist, konvansiyonel silahlar üzerine dayalı bir e, dünya rejiminin ortaya çıktığını görüyoruz. Örneğin Almanya uçak lastiklerine kauçuk alabilmek için, ki İngilizce'de lastik diyorlar buna, biz kauçuk diyoruz, Malezya başvurması lazım ama Malezya İngiliz kolonisi ve vermiyorlardı. Suni kauçukla da uçakları iki defa iniş yapınca lastik dağılıyordu. Hatta uçak düşmeleri bile oluyordu. İşte bütün bunlar ölçeğe verimin sağlanamaması ve kapitalist sistemin kendi kendisini yineleyememesi dolayısıyla, devir daim etmemesi dolayısıyla ortaya çıkan yirmi dokuz dünya buhranı, Hegel'in özellikle fikir babalığını yaptığı faşist bir Almanya'nın Hitler nezdinde nüksetmesine, devletçi yapıların faşist yapılara dönüşmesine neden oldu. Zaman zaman derler demokrasiyle gelen Hitler faşist oldu. Aslında orada bizim bildiğimiz anlamda derin bir demokrasi yoktu. Özellikle yirmi dokuz buhranıyla do- beraber doğal tekellerin devletin uhdesine alınması, devletçi bir yapı, orada bir faşist e, rejimi ortaya çıkardı. İtalya'da da benzeri şey oldu. Faşist parti tek parti oldu. Haliyle demek ki aşırı merkeziyetçi ulus devletlerin e, Michels'in e, oligarşinin Tunç Kanunu geçerli olup piramidin başına geçenlerin rejimi ele geçirdiklerinde e, güçlü bir basın, sivil toplum kuruluşu olmadığı için işleyen serbest piyasa ekonomisi de yirmi dokuz dünya buhranıyla sekteye uğradığından dolayı e, faşist rejim, rejimlere yol açtı. O yüzden biz diyoruz ki demokratik rejimlerin en önemli öncülü öncelikle çoğulcu bir iktisadi yapının olması gerekir. İşte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bölgesel e, işbirlikleri e, tartışılmaya başladı. Tabii özellikle Avrupa'da, iki kutuplu dünyada Avrupa'yı Sovyetler Birliği'ne kaptırmamak ve çevreleme politikası çerçevesinde e, Avrupa'yı bir arada tutma gereği duydular. Çünkü İspanya'da diktatörlük vardı halen, Franco'nun e, diktatörlüğü, İşte Salazar'ın e, Portekiz'deki diktatörlüğü devam ediyordu. İtalya yeni bir devlet, miğfer devletleri kendine henüz gelmemişti. İşte Yunanistan ve Türkiye'de çalkantılar vardı. Türkiye'de suni bir demokrasi savaştan hemen sonra faaliyete geçirildi ama devletçi ekonomisi dolayısıyla dikiş tutmayan bir demokrasimiz vardı. Nitekim on yılda bir darbeler oldu. Bütün bunları Sovyetler Birliği'ni sıcak denizlere indirmemek ve çevreleme politikası çerçevesinde Batı'yı ekonomik olarak bir arada tutmak ve Marshall yardımlarıyla ve Truman doktriniyle Batı'yı kalkındırabilmek için bir faaliyet gerekiyordu. Özellikle bin dokuz yüz elli bir yılında Avrupa Kömür Çelik Teşkilatı kuruldu. Arkasından bu başarılı olunca dikkat ederseniz yine ulvi bir şey değil. Kömür Çelik Teşkilatı. Neden? Dediler ki Almanlar her defasında Ruhr Havzası'ndaki kömür ve çeliği işleyip tank, top, silah yapıp etrafına saldırıyor. O zaman biz Almanları durdurabilmemiz için Kömür ve Çelik Teşkilatı kuralım ve bu Avrupa'da kömür ve çeliğin tevziini yani dağıtımını adil hale getirelim dediler. Arkasından bu başarılı olunca bin dokuz yüz elli yedi yılının on beş Mart'ında Avrupa Ekonomik Topluluğu imzalandı. Yine bir Ocak elli sekizde yürürlüğe girdi ve aynı yıl yine Euratom, Avrupa Atom Enerjisi kuruldu. Tabii bütün bunlar yapılırken İngiltere, Amerika ile beraber galip bir devlet olduğu için katılmak istemedi buraya. İngiltere Avrupa'nın arka bahçesi olmak istemedi. Katolik bir bloğa katılmak istemedi. E, kendi kolonileri vardı. Kolonilerinden vazgeçmek istemedi. E, sterlin o zaman dolardan sonra dünyada ikinci bir paraydı. Ondan vazgeçmek istemedi. Bu, bu nedenlerle hem teşvik etti A T'nin kurulmasını ama hem de katılmak istemedi. Katılmak istemesinin bir diğer nedeni de Fransızların federalist emellerine e, bildiği için daha gevşek fakat güçsüz olmayan serbest ticaret bölgesi kurulmasını istedi. Gümrük birliğini de içeren, ortak pazarı içeren, ortak parayı içeren e, böyle detaylı bir örgüte katılıp Avrupa'nın eyaleti olmak istemedi. Tabii bölgesel ekonomik örgüt olarak Avrupa Birliği kurulurken on beş Mart bin dokuz yüz elli yedi'de serbest ticaret bölgesinin çok ötesinde Ortak politikaları olan, hatta ileride ortak paraya da geçileceğini söyleyen, ortak sosyal politikası, ulaştırma politikası olan, kurumları olan, kuralları olan, mahkemesi olan böyle detaylı bir örgüt yapılmıştı. Tabi tartışmalar o zaman başladı. İngilizler işlevci yoldan serbest ticaret bölgesi anlaşması imzalamak isterlerken e, Fransızlar bunun ötesine geçmeyi ve tarihin bizi götüreceği yere gitmeyi dediler. Hatta bazı Fransız sosyalistleri General de Gaulle'dan sonra Fransa, e, Fransa'nın önderliğinde bir Avrupa Birleşik Devleti kurulmasını, Fransa, Almanya ve Benelux ülkelerinden müteşekkil, İtalya'yı biraz dışladılar, onu Akdeniz'de koydular. Akdeniz'in de ikinci mesabede, ikinci aşamada bir ticaret gölü haline getirilmesini, haliyle Fransa'nın üçüncü bir kutup olma emellerini hisseden İngiltere katılmadı. Fransa'nın bir emeli özellikle Akdeniz'i ticaret gölü haline getirip bir, bir nevi postkolonyalist bir e, işleve girişmişti. Bunu hisseden İngiltere bin dokuz yüz altmış bir yılında başvurdu Avrupa Ekonomik Topluluğu'na, ancak General de Gaulle başvuruyu reddetti, veto etti ve İngiltere bunun üzerine bin dokuz yüz altmış iki yılında EFTA'yı kurdu. Avrupa Serbest Ticaret Bölgesi, gevşek fakat güçsüz olmayan bir örgüt kurduk dediler. Ancak hem gevşek oldu hem güçsüz oldu. Çünkü örgütün kurumları ve kuralları yoktu. A dört kağıdına ismini yazan her ülke üye oldu. Bir senede yirmi yedi ülke, A E T ülkelerinin dışındaki bütün Avrupa ülkeleri EFTA'ya üye oldular. Ama EFTA'dan beklenen fayda hasıl olmadı. Bunun üzerine Fransa'da bin dokuz yüz altmış iki yılında özellikle Roma Antlaşması'nın elli sekizinci maddesini Roma Antlaşması'nın elli sekizinci maddesini geniş yorumlayarak Mağrip ülkeleri dediğimiz Fas, Tunus, Cezayir ve Maşrık ülkeleri dediğimiz Mısır, Ürdün, Suriye, Lübnan'ın da başvurusunu alarak Akdeniz'i saymıyoruz, onlar Avrupa'ya bitişik sayılırlar diyerek onların da Avrupa Ekonomik Topluluğu'na başvurusunu alıp sıralı bir Avrupa Ekonomik Topluluğu, iki hatlı Avrupa'dan bahsetmeye başladım. Yani birinci hatta işte Avrupa Birleşik Devletleri olacak. İkinci hatta da ekonomik birliğe kadar giden örgütler olacak. Bu bölgesel ekonomik örgütlerin çeşitlerini hızlıca sıralayacak olursam, bölgesel ekonomik örgütler önce serbest ticaret bölgesi, sonra gümrük birliği, ondan sonra ortak pazar, ondan sonra ekonomik birlik, ondan sonra sosyal ve kültürel birlik. Bunun açıdan ben ihdas ettim. İktisatçılar söylemiyor ama Avrupa Birliği'ne baktığımızda sosyal ve kültürel birlik de var. Ve nihayetinde de siyasal birlik. Yani bir devlet gibi yapının ortaya çıkması ki o henüz Avrupa'da olmadı. İşte bunun üzerine bin dokuz yüz altmışlı yıllar böyle geçti. Ancak bin dokuz yüz altmış yedideki Arap-İsrail Savaşı, altmış sekizdeki altmış sekiz kuşağının Avrupa solunu dönüştürmesi ve General de Gaulle'ün istifa etmek zorunda kalması, Avrupa'daki çalkantılar özellikle Orta Doğu'dan Fransa'yı soğuttu ve bunun neticesinde İngiltere Avrupa Ekonomik Topluluğu'na Yeniden başvurdu ve başvuru süresi uzunca sürdü. altmış sekizde başvurdu. İngiltere daha sonra Danimarka ve İrlanda ile beraber, ki İrlanda can atıyordu katılmaya ama İngilizlerin bir kolonisi, eski kolonisi olduğu için bizimle Azerbaycan arasındaki ilişkiye benziyor ya da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki ilişkiye benziyor. Haliyle İngiltere'den ayrı bir iş yapamayacaktı. O yüzden İngiltere'nin katılımıyla beraber onlar da katıldılar. Zaten İngiltere katıldıktan sonra da Avrupa Birliği'nin federalist emelleri suya düştü. İngiltere hep işlevci yoldan suyun akıp kendi mecrasını belirlemesini, kurum ve kurallarından detaylı ve derin olmamasını dile getirdiler. Ancak e, Fransa biraz daha derin bir Avrupa istiyordu. Nitekim bin dokuz yüz yetmişli yıllar böyle geçti. Gelelim bin dokuz yüz doksanlı yıllara, çünkü zamanımız kısa. bin dokuz yüz doksanlı yıllar Sovyetler Birliği'nin yıkılmasıyla beraber Fransız-İngiliz çekişmesi yerini Fransız-Alman çekişmesine bıraktı. Haliyle Almanya Orta Doğu'da nüfuzunu Sovyetler Birliği'nden kalan Orta ve Doğu Avrupa ülkeleriyle artırmak isterken Fransa'da yeniden Akdeniz'i bir ticaret gölü haline getirmesiye çalıştı. Fransa'nın otuz yıl arayla iki defa bir atağı vardır arkadaşlar. Üçüncü atağı da şimdi yapıyor Akdeniz'de ama tutmuyor. bin dokuz yüz altmış ikideki Akdeniz politikasından vazgeçen Fransa, bin dokuz yüz doksan ikide yenileştirilmiş Akdeniz politikası adı altında iki hatlı Avrupa diyerek Maastricht Antlaşması'nın imzalandığı yıl özellikle sıralı bir Avrupa istiyoruz dediler. Maastricht Antlaşması'yla Avrupa ekonomik birlik aşamasına geldi aslında. Ortak parası olan, ki İngilizler katılmadılar buna, ortak parası olan, ortak sosyal politikası olan, ortak vatandaşlığı olan, serbest dolaşım olan bir Avrupa'yı başardı Fransa. Özellikle bu Maastricht Antlaşması'nın diğer bir başarısı da Orta ve Doğu Avrupa ülkeleri Sovyetler Birliği'nin çökmesinin neticesinde yeni bir savaşa maruz kalmadı. Oysa tarihe baktığımızda büyük güçlerin yükselişi ve düşüşünde hep savaşlar olurdu. Bu da Maastricht Antlaşması'nın önemli bir başarısıdır diye düşünüyorum ben. bin dokuz yüz doksan iki yılında yenileştirilmiş Akdeniz politikasıyla Türkiye'ye de imtiyazlı ortaklık teklif edilerek Akdeniz'i ülkelerinin en çok ekonomik işbirliğine kadar git-, gitmelerini, ancak kendilerinin sosyal ve kültürel birlik ve siyasal birlikteliği tamamlayacaklarını vurguladılar. Zaten ondan sonra İngiltere buna hep karşı geldi. E, ortak pasaporta katılmadı, ortak vatandaşlığa katılmadı yani. Ortak sosyal politikaya katılmadı, e, ortak paraya katılmadı. Haliyle ortak dış politikada zaten Avrupa hiçbir zaman başarılı e, olamadı.
Haliyle Avrupa Birliği'ne bakarak dünyada diğer bölgesel ekonomik örgütlerin nasıl şekillenmesi gerektiğine kafa yoracak olursak, dünya şunu bize gösterdi. Serbest ticaret bölgesi anlaşmaları kuru, kurum ve kuralları olmadığından ve yaptırım olmadığından çok da başarılı olmuyor. Hükümetler arası nitelikte oluyor. Hükümetlerin iyi niyetiyle oluyor. Bakınız, NAFTA'yı kurdu Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Meksika ile beraber. NAFTA henüz varken duvar çekiyor Meksika ile arasına. Demek ki EFTA gibi, NAFTA gibi serbest ticaret bölgesi anlaşmaları olmuyor. En azından dört temel özgürlüğün dolaşabileceği gümrük birliği anlaşmaları ülkeleri birbirine yakınlaştıracaktır diye düşünüyoruz. İşte Alman Gümrük Birliği buna örnek. Ondan sonra da Benelux dediğimiz Belçika, Hollanda ve Lüksemburg örneği var. Hiçbir arkadaşlar, değerli seyirciler, hiçbir bölgesel ekonomik örgüt zararlı değildir. Karadeniz, mesela Karadeniz Ekonomik İşbirliği'nin varlığı Karadeniz'de Türkiye, Rusya ve diğer paydaşların, işte Gürcistan, Ermenistan dahil, Yunanistan da hatta dahil, Yunanistan da katıldı ona. Karadeniz'de münhasır alan anlaşmasının yapılmasına ve şu anda petrol, doğal gaz arıyoruz ve bulduk da orada, bunun sorunsuz bir şekilde devam etmesine sebebiyet vermiştir. Onun için benzeri bir bölgesel ekonomik örgütün Akdeniz'de yapılması gerekiyor. Bölgesel ekonomik örgütlerin illaki siyasal bir neticeyle sonuçlanması ve federal bir yapıya dönüşmesi gerekmez. Zaten tehlikelidir de. Farklı dinden ve dilden olan milletlerin bir araya gelip hadi hayırlı olsun yeni bir devlet kurmaları ütopyadır. Bu ütopya yerine daha gerçekçi bir satranç tahtası gibi görmek gerekiyor. Bir diyalog tahtası gibi görmek gerekir bölgesel ekonomik örgütleri. Şanghay Örgütü öyle, Fransa Federasyonu Bağımsız Devletler Topluluğunu kurdu Rusya. Orada iyi bir diyalogları var. Ancak bu tür örgütlerin kurum ve kurallarının olması, mahkemelerinin olması gerekiyor. Orta Doğu'da da böyle bir şeyi İslam ülkelerinin yapması gerekiyor. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın kurum ve kurallarıyla zenginleştirilmesi gerekiyor. Çünkü dünyamız artık demir ve kömür dönemini bitirdi. Bir yeni bir çağ, dijital devrim çağına doğru girdi. Bu dijital devrim çağında dünya küçülerek büyüyor. Nasıl diyeyim? Artık dünya realist dış politikaları uyguluyor her ülke. Yeniden realizme doğru dönüştü. Yeniden duvarlar çekiliyor. İşte Duvar adlı kitabı Deniz Ülke Arıboğan'ın, Mahir Kaynak'ın kızı, rahmetli Mahir Kaynak'ın kızı Deniz Ülke Arıboğan'ın Duvar adlı kitabını okumanızı tavsiye ederim. Yeniden duvarlar çekiliyor ama bir yandan da küreselleşme önlenemiyor. Haliyle ülkeler kendi tankını, topunu, silahını yapmakla ölmeye başladılar. Ama bu ölme bin dokuz yüz seksen öncesi, yirmi dokuz Dünya Buhranı'nın sonrası mesafedeki o altmış yıllık dönemdeki devletçi, kapalı, yerli malı, herkes onu kullanmalı zihniyetinde olan bir dünya değil.
Bu dünya küreselleşmenin devam ettiği, tamamlayıcı ürünlerin ülkelerin birbirlerinden almaya çabaladıkları, ancak realist dış politika uyguladıkları bir dünya. Avrupa Birliği başarısız olmadı aslında. Dünyada müthiş bir eksen kayması var. Hindistan'ından Brezilya'sına, Türkiye'sinden Arjantin'ine, İran'ına kadar artık temel tüketim mallarının ötesinde sanayi ürünlerinin de büyük bir kısmı üretilmeye başladı. O yüzden dünyanın dış ticaret hacmi aslında küresel kriz nedeniyle iki bin sekizden beri biraz azal, durgunluğa geçmişti ama bu beklendiği kadar artmayabilir. Çünkü yatırım malları ve tamamlayıcı ürünler sadece dünyada seyahat etmeye başladı. Tam sanayi ürünlerinin sadece yüzde dördü seyahat etmeye başladı. Haliyle iki yüz yıllık sanayileşmenin meyvesini yiyen Batı bundan mahrum olmaya başladığı için bir başarısızlık söz konusu. Benim iddiam Avrupa Birlik olmasaydı Avrupa'da üçüncü bir Dünya Savaşı kolaylıkla çıkabilirdi. Özellikle Sovyetler Birliği'nin yıkılmasının neticesinde Polonya ile Almanya, Türkiye ile Bulgaristan, Romanya ile Bulgaristan, Türkiye ile Yunanistan bir kavgaya girebilirlerdi. Ama Avrupa Birliği'nin Maastricht Antlaşması'nı imzalaması, Avrupa Yatırım Bankası aracılığıyla Orta ve Doğu Avrupa ülkelerine yardım yapmaları ve oralarla oralarda her türlü kaçakçılıkla ilgili anlaşmalar yapmaları, daha sonra o ülkeleri üye olarak kaydetmeleri bu krizi e, sınırlı tutmuş. Sadece Ermenistan'la e, Azerbaycan arasında bir kriz olmuş. Orta ve Doğu Avrupa ülkelerinde de Romanya'nın e, o zamanki başkanı Çavuşesku'nun idamı ve oradaki ihtilalin dışında çok büyük bir kriz ortaya çıkmamıştır. Onun için günümüz dünyasında değerli seyirciler aslında bu ölçek ölçeğe verimi sağlayabilmek için ulusların ötekileştirmek yerine kendilerini ötelemek zorunda olduklarını biliyoruz. Ancak bu öteleme sınırlı bir öteleme, bir küresel realizm diyorum ben buna. Kürealizm kavramını kullanıyorum. Bana has bir kavramdır. Küresel bir realist dünyaya doğru gidiyoruz. Çok kutuplu bir dünyaya doğru gidiyoruz. İşte bu çok kutuplu dünyada üçüncü bir dünya savaşının çıkmaması ve dengelerin yeniden korunması için birbiriyle alternatif ve birbirine zıt olmayan bir zincirin halkaları şeklinde Orta Doğu'da, Akdeniz'de, Orta Asya'da, Uzak Doğu'da yeni bölgesel ekonomik örgütlerin kurum ve kurallarıyla beraber oluşması ancak federalist bir emel yerine daha çok ekonomik işbirliği mesabesine kadar, yani gümrük birliği, ortak pazar, ekonomik birlik de zor. Makroekonomik politikaları gerektirdiği için belki ekonomik birlik de şart değil. Gümrük birliği ve ortak pazarın sağlandığı, iç düzenlemelerin, iç piyasa düzenlemelerinde yapıldığı haliyle e, ülkelerin dört temel özgürlüğü daha kolay dolaştırabildikleri kıtasal ya da bölgesel işbirliklerine ihtiyaç var. En kötü işbirliği, işbirliği yapmamadan evladır diyebiliriz. Onun için e, Biz Avrupa Birliği gibi örgütlerin başarısız olduğunu söyleyemiyoruz. Evvel emirde Fransa üçüncü bir atağa geçip Akdeniz'de yeniden bir Akdeniz'i ticaret gölü haline getirmeye çalışıyor. Türkiye de tabii onunla yetişiyor. Şu anda yapılması gereken Akdeniz'de bir Akdeniz İşbirliği Örgütü'nün kurulması ve bu çerçevede yeniden kurulları ve kurumları olan, mahkemesi de olan böyle bir yeni bölgesel ekonomik örgütlere ihtiyacımız var. Yoksa Birleşmiş Milletler gibi ya da EFTA benzeri, NAFTA benzeri serbest ticaret bölgeleri gibi ikili anlaşmaların e, müeyyidesi olmadığından, yaptırımı olmadığından yürümüyor dünyada. Oysa bu tür bölgesel örgütlerin müeyyidesi kendi içerisinde değerli arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Çünkü bir örgüte katılan ülke kendi çıkarlarını tartmak zorunda kalıyor haliyle kolay kolay örgütten ayrılmak istemiyor. Avrupa Birliği'nden İngiltere'nin ayrılması kendi kolonileriyle olan ilişkilerini yeniden düzene koymak ve Fransa'nın Akdeniz politikasını ve federalist emellerini gördüğü için bundan vazgeçmek istediler. İngilizler zamanında önce katılmadılar. Sonra katıldılar. Katılmama gerekçeleri katılmaya dönüştü. Zaten İngilizler katıldıktan sonra Avrupa Birliği yeknesak bir politika izleyemedi. Tek düze bir politika izleyemedi. Ortak dış politika izleyemedi. İşte ortak sosyal politikasını izleyemedi. İşte bunun üzerine İngilizlerin ayrılmasını aslında Fransa'da makul gördü. Ama söylemek istediğim şey şu: Avrupa Birliği belki de dağılabilir, şekil değiştirebilir. Ben dağılacağına inanmıyorum. Şekil değiştirebilir. Ama bu tür örgütlerin, bölgesel örgütlerin bir satranç tahtası gibi büyük güçlerin kozlarını paylaştıkları, savaş yerine masada tartıya çıktıkları, kendilerini tarttıkları bir mekanizma olarak oluşması gerektiği kanaatindeyim. Türkiye'nin Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ni yeniden canlandırması gerekiyor. İşte Ekonomik İşbirliği Örgütümüz var. Altı tane Türkiye Cumhuriyet, İran, Pakistan, Türkiye ve Afganistan arasında kurulmuş. Avrupa Birliği'ni taklit ederek yap- yürütebilecek bile olsak çok büyük bir istikrara vesile olacak bir örgüt olarak orada duruyor ama atıl duruyor. Rahmetli Özal zamanında kurulmuştu. Çok da ondan bahsedilmiyor. Bu tür örgütlerin yeniden harekete geçirilmesi, ancak kurulan bu örgütlerin diğerlerinin alternatifi ve karşıtı olmadığını, bir ülkenin hem EKO'ya hem Akdeniz, Türkiye için söyleyelim, hem Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na, hem Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na, hem Akdeniz İşbirliği Teşkilatı'na, hem Avrupa Birliği'ne, o da mesabeli bir şekilde üye olabileceğinin mümkün olduğu ve bu bir zincirin halkaları gibi bütün dünyayı ulus ötesi birleşmelerle ören bir yapıya ihtiyacımız var. Çünkü uluslar ötekileştiriyor ve faşist tehlike her zaman kendini gösteriyor. Ulus devletler kendi kendine yetmiyor iktisaden. Haliyle bu sefer kendi kendine yetmeyip krize girince bir kaplumbağa misali kafasını içeri koyuyor. İçeri koyunca da aç kalıyor. Güya korumak için kafasını içeri koydu ama aç kalıyor. Aç kalınca da etrafına saldırıyor. Ötekileştiren ulus devleti örselemeden ötelemenin yoludur bölgesel ekonomik işbirlikleri deyip sözümü burada bitireyim. Çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için. Ee, hayırlı günler diliyorum.